Bu yıl yedincisi düzenlenen Teknofest'te yine on binlerce kişi Atatürk Havalimanı'nı hınca hınç doldurdu. Hafta sonunu fırsat bilen genci, yaşlısı pek çok kişi milli uçaklarımızı yakından görebilmek için festival alanına akın etti.
Görev aldık tamam. Paralı bağcıydı.
Bakalım cevap geliyor mu?
Görev başarılı, tebrikler.
Allahu Ekber. Şu anda takla atıyorum.
Türkiye'nin dört bir yanından yüz binler yine Teknofest'teydi. Hafta sonu teknolojik ve savunma sanayi gelişmelerini yakından görmek isteyenler Teknofest'e akın etti.
Neredesin şu anda?
Ayasofya Camisi'ndeyim.
Astronot mu oldun?
Evet.
Keyifli mi astronot olmak?
Evet, hem de uzaya çıkıyorsun, çok güzel.
Çocuklarımıza güneş enerjisiyle çalışan bir uzay istasyonu yaptırıyoruz. Sonra onlarla beraber bir uzay motivasyonunu yaşamak için bir astronot kıyafeti giydiriyoruz.
yediden yetmişe pek çok kişi bu eşsiz ana eşlik etti.
Ne dikkatinizi çekti en çok?
Ne çekmedi ki? Her şey.
Her şey güzel.
Birbirinden üstün. Kardeşimizin şey, yarattığı şeyleri nasıl göstermez ya? Bizim gururumuz.
Teknofest alanına giriş bile dakikalar alıyor. Görüyorsunuz, yerli ve milli gururlarımızı görmek isteyenler alanı hınca hınç doldurdu ve burada on binlerce kişi adım atacak yer bırakmadı. Neyi çok beğendin peki?
Ee, Kızılelma ile Hürkuşu.
Ortam çok güzel ve çok kalabalık.
Çocuklarınıza gelme sebebiniz ne peki?
Çocukların yapabilir olduğumuzu görmelerini istiyoruz. Bu imkanlar onlar için zaten.
Onlar görsün, örnek alsın, ilham alsınlar, geleceğe dair ümitle baksınlar, ülkelerine güvensinler, başarsınlar. Onun için geldik. Tek dileğimiz onları iyiye ve güzele örnek olarak yetiştirmek.
Neyi arıyorsun?
Bir kuşu.
Nerede? Görmedin mi yukarıda?
Gördüm de nerede şimdi?
Şimdi gitti. İdil'cim, uçuş nasıl gidiyor?
Ee, güzel gidiyor.
Neredesin şu an? Bak ses geliyor orada, ezan sesi.
Evet, şu an Ayasofya Camii'nin üstündeyim.
Türkiye'nin en güçlü milli havacılık motoru da yine Teknofest'te sergileniyor. Şu anda geliştirme aşamasında ancak yakında tamamlandığında Kızılelma'nın motoru da yerli olan işte bu motor olacak.
Helikopter ve uçak tarzı şeyler daha güzel.
Ve nefesleri kesen o gösterilerden biri de Hürkuş. Sesi dahi bizi etkiliyor ve şu anda gökyüzünde tam tur attı ve burada izleyenleri de tamamıyla büyülüyor. Nasıl buldunuz burayı, güzel mi?
Mükemmel. Bu kadar geleceklerini de düşünmüyordum. Yani bu kadar insan olacağını ve bu kadar büyük bir alanda olacağını da düşünmüyordum.
Nereden geliyorsunuz?
Tunceli'de, Tunceli Üniversitesi, yani Munzur Üniversitesi'nden geliyoruz. İletişim Kulübü olarak geldik ve mükemmel bir şey. Gerçekten.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben bu kadar e, geliştiğimizi düşünmemiştim. Daha fazla gelişmişiz. Her yönden olsun.
Silah konusunda olsun, ekonomi konusunda olsun geliştiğimizi daha net görebiliyoruz.
Bu kadar büyük beklemiyordum. Tamamen milli gurur yani.
En çok neler dikkatinizi çekti burada?
F on altılar dikkatimi çekti. Savaş uçakları olsun, gemiler olsun.
Bu yaptığımız ilkimiz bizim için mükemmel bir şey. Buna şahit olmak, birebir görmek.
Dünyanın ilk insansız savaş uçağı Kızılelma ile gösteri uçağımız SoloTürk'ün yaptığı kol uçuşu da izleyenleri büyüledi. Selçuk Bayraktar o anları eşiyle uçakları selamlarken anlık notuyla paylaştı. Bu yıl yedincisi düzenlenen teknofest bir Mayıs Pazartesi akşamı sona erecek.
Umarız Türkiye bu alanda ileri yıllarda da bu süreci devam ettirir.